Hepinize merhaba arkadaşlar derken impostor oldum. Bugün arkadaşlar Among Us oynuyoruz ve bakalım neler olacak. Tamam. Birinci kim? Ben şurada şunu yapıyormuş. Neredesiniz? Lan şuraya geç. Wow, bizim adam bir kişi öldürmüş. Marmalat ya. Purple mı? Blue. Blue, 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 blue. Hadi ya. Hadi. Çalmayın lütfen. Kalmayın, kalmayın. Marmelat atın. Marmelat. Hangisini atacaklar? Tamam. İki impostor kaldı. Marmelat. Hadi ya. Purple mı? Blue, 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 blue. Blue, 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 blue. Blue, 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 blue. Blue, bas, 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 bas.
Kim elendi? Marmalat. O çocuğuyla gidiyor. Marmalat impostor değilmiş. Ve victory. Evet, play again diyelim. Hadi hadi. Bir kez masum olayım da görev yapayım hadi. Ben niye müziği kısmadım? Ama hiç ses gelmiyor. Bir şey deneyeceğim. Olmuyor mu? Ya arkadaşlar, herkes toplanınca gidelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdayız ve bir kez masum oldum. Görevler neredeymiş bir bakalım. Tamam, bu neymiş? Ben bu nasıl? Ha. Geri. Hop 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 hop. Hop hop hop. Görev. Hayır hayır hayır. Ha. Laboratuvar laboratuvar laboratuvar. Hop. Bu neymiş? Bu nasıl bir... Bu neydi lan? Hadi. Benim diğer görevim nerede? Impostor ölmüş. Impostor ölmüş arkadaşlar. Impostor ölmüş. Kim? Pa. Kim? Ben değilim. Bila. Bila ya. Arkadaşlar Bila çünkü odayı kuran Bila. Ne diyor bu? Diyor. Puti diyor. Bir sonu. Ne diyor bunlar ya? Ya hadi bunlar ver. Hadi. Billah. Beyaz abi gitti. Hop yandı. Öldü bitti. Yes, impostor çıktı arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Bir dakika. Hayır hayır hayır, sen onu hallet. Benim bakalım nerede görevim var. Şurada bir tane bilgisayar oyunu varmış. Çekelim bir tane bilgisayar oyunu. Bilgisayar oyunu değilmiş ya bu. Şimdi şuradan gidelim gidelim. Koru. Şurada bir yerde çıkış. Buranın kapısını açın. Alika. Ben geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Hadi hadi hadi. Bizim adam koşuyor, koşuyor. Oo, bizim adam da elbise koşuyormuş derken. Hadi dosya yüklen, dosya yüklen, dosya yüklen. Dosyamız yüklendi. Tamam. Nerede? Tamam. Ya biraz bırakın oyunumuzu. Hadi be, hadi. Biraz gittiğine göre Alika değil, Arif. Povi, Povi. Povi. Povi, Povi, Povi. Povi, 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 Povi. Hadi, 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 hadi. Herkes Povi'yi oy verdi arkadaşlar. Ve hadi parmağını kaldır. Yes. Victory, victory, victory. Evet arkadaşlar, biraz önce bir reklam tacizından sonra geri geldim. Otobüs reklamı yapıyorlar. Aa, polis var, polis var, polis. Polis var arkadaşlar. Herkes seviyor. Polis var. Niye herkes polis kıyafeti gibi giyindi ya? Aa. Beni hiç kimse banlatamaz arkadaşlar. Hadi maçı başlatacak mısınız bugün? Ay, ben şunu değiştirebiliyor muyum? Hadi. Don't play, don't play. Bakalım. Diğer adamımız kim olacak? Hop Alana. Geç şuraya. Şuradan gelecek kişiyi bekliyorum. Hadi birisi gelsin yani. Hadi. Hadi be, hadi. Hadi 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 gelsin buraya bir kişi. 7 kişiyle mi oyun başlatılır mı? Aa, 8 kişi oldu. Hadi başlat.
Başlat. Aa, ne? Neyim ki mi? Benim adım yok. Evladım. Ya hadi. Siz başlatana kadar. Ya başlatsan kim? O da start. Start tamam. Hadi. Başlatacaklar inşallah bugün. Gri aldık bak. Hadi ya. Start. Bos, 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 bos. Start. Hop ya hadi be, başlatın şu maçı. 7 kişi de olur. Heh, başlat başlat başlat. Başlatın. Salam mı? Bu chat de iyice çıldırdı. Salam dari cirebon. Bakayım. Akı bogar. Yok bogar. Hadi be hadi. Hadi hadi başlat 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 başlat. Başlat başlat başlat. Başlat başlat. Hadi başlatacak mısın bugün? Ya bizim adam başlatana kadar. Aa, hadi delirdim. Start. Allah mı? Ya bugün inşallah bizim adam başlatacak ya. Hadi. Hadi ya. 9 kişi de olur. Mes mi bu? Start. Aha sustuk. Tamam mı? Katil değilim. Ama şeytan şeyim olduğu için herkes benden şüphelenebilir. Yanlış yola mı geldim ben? He tamam. Aa PUBG PUBG PUBG. PUBG'ye mi döndük ya? Ah ah ah. Aa senin. Neyse ben şurada oynayayım. Oyunumu tekrar oynayayım. Ah ah ah. Tamam tamam tamam. Tabii tabii. Ya benim oyunumuza Buzi geldi. <laughs> Diyormuşum. Oyunumuzda Buzi ne yapıyor ya? PUBG yetkilisi ne yapıyor bu oyunda? Ben C, L, Left, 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 left. Tablet. Telefonumuz kırıksa biz niye yeni telefon almıyoruz ki burada? Katil öldürmek yerine. Ben yazabiliyor muyum? Yellow, yellow, yellow. Yellow. Yellow diyorum, başka bir şey demiyorum. Hadi. Yeah. Hayır. Hadi. Buzi. PUBG yetkilisi geldi. PUBG yetkilisi. PUBG yetkilisi geldi. Buzi abi. Buzi, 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 Buzi. <laughs> Arkadaşlar o bildiğin Among Us'ta ne oluyor be arkadan? B, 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 B. Hadi. En azından görevi tamamlarım öyle de olsam. Alana gidiyor. Oh, bir sürü oy vermişler. Gidiyor. Gidiyor. Parmağı kalkıyor. Imposter çıkıyor. Çıkmıyoruz. Aa! Arkadaşlar bu video sonuna geldik. Başka bu videonun hepsini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.